Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Müşterilerimizin isteği üzerine peteğim çalışmıyor diye bir muhabbet var söz konusu. Biz de bu problemi kendi evinizde, kendi çabalarınızla minimal bir şekilde de olsa bu işi çözmeyi size elimizden geldiğince anlatmak istiyoruz. Şimdi şöyle arkadaşlar, petek havası alma diye bir muhabbet var. Yani radyatör havası nasıl alınır? Bunları size göstereceğim. Geçmeden önce bu tarz videolar için, bu tarz bilgilendirme videoları hakkında daha detaylı, daha güzel işler için bir abone olup beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi radyatör havası alma işlemine geçmeden önce bu problemin yol açtığı, yani eğer radyatörde hava varsa ne gibi sıkıntılar olur size onlardan kısaca bahsedeyim. Ardından hemen radyatörümüzün başına geçelim. Şimdi şöyle, gece ses gelir abi. Bu en kötüsü. Uyurken böyle lık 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 böyle bir çıtırdan bir ses geliyor. Çünkü bu daha önce başımıza geldi. Bu kötü bir olay. İkinci olarak peteklerin ısınmama gibi bir problemi olabilir. Çünkü siz de hak verirseniz eğer, içerisinde hava varsa, yani içerideki dolaşım rahatça sağlanamayıp o havaya çarpıyorsa peteğin ısınmayabilir. Bunlar başlı başına nedenlerdir. Ama şu ses olayı gerçekten gıcık yani. Yani aynısı benim başıma da gelmişti, o yüzden <laughs> bahsediyorum. Hemen peteğimizin başına geçelim ve bu, bu problemi birlikte çözelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hava almadan önce biliyorsunuz ki abi dört tane petekte delik var. Bunların iki tanesi sıcak soğuk su dönüşü, diğeri normal tapa. Tapa ne işe yarıyor diyorsunuz, yani kapama başlığı ne işe yarıyor derseniz peteğin hava alma yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Yani bu peteğin hava alma yönü bu tarafta olursa hava almak bir tık daha zorlaşacağından dolayı o şekilde yer değiştirmeleri için işte mühendisler, E C A vesaire, üretici firma bunu böyle düşünmüş, tasarlamış. Şimdi şu şekilde arkadaşlar, her petekte eski bu ilkokullarda olan var ya demir dökümler, onlar hariç geri kalan her petekte aynı bu şekilde bir purjör kafası var. Yakından bakmanız gerekirse eğer, bakın her, her peteğin bir köşesinde, genelde üstte olur. Her köşe, her peteğin bir köşesinde şöyle bir ağız var. Şimdi zaten evinde, şimdi bizde şöyle bir anahtar var mevcut. Bu anahtarla peteğin havasını alıyoruz. Fakat evinde bu anahtar tabii ki olmaz. Çünkü hani ne işi var? Düz tornavida yardımıyla alabilirsiniz. Bakıyorsunuz düz tornavida olur, sıkıntı yok. Açıyorsunuz, bakın zaten şu an hava geliyor. Farkındaysanız veyahut da sesi duyabiliyorsanız eğer. Şu an hava geliyor arkadaşlar. Bu havanın bitip tamamen buradan su gelene kadar burada bekliyorsunuz. Tabii ki bu süre zarfında kombinin suyu boşalacağı için kombiye de su takviyesi yaparak kombiyi susuz bırakmamış olursunuz.
Şimdi bakın bekliyoruz. Havayı duyuyorsunuz zaten. Eğer ki havasını almaz iseniz dediğim gibi hem ses oluyor hem de peteğin bir kısmı dolaşımsız olduğundan dolayı, yani içeride oksijen olduğundan dolayı ısınmıyor. Bu zaten genel Türkiye'de genel bir problem. Hatta Türkiye'de, dünyada genel bir problem. Ama bunun tabii ki hani kendinizce yapabileceğiniz en mantıklı, en basit yol budur. Ha bu şekilde yaptım, ısınmadı. E bizi arayacaksın. Gelip bakacağız, halledeceğiz inşallah. Çözeceğiz bir şekilde yani. Evet arkadaşlar bakın. Şu an su geliyor. İyice su gelmesini sağlayın. Şimdi burası sıfır daire olduğundan dolayı biz buranın altına bir kova falan koymadık. Ama siz koyun ki yengemle papaz olmayın hiç. Daha sonra tekrardan düz tornavida veya böyle bir anahtarınız varsa eğer güzelce sıkıyorsunuz ve olay tamamlanmış oluyor. Size basitçe anlatmak gerekirse eğer, peteğin ısınmıyorsa, ki dediğim gibi bu şu an genel herkesin bir problemi, peteğin ısınmıyorsa öncelikle bu, bu yolu bir denemeni tavsiye ederim. Ama olmaz ise şuraya bir yere linki ekliyorum. Orada çok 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 daha detaylı anlattık. Oradan en azından kendin yapamasan bile bir fikir sahibi olup bir uzmana, kısacası bize, Kumral Tekniğe başvurabilirsin. Pek fazla anlatacak bir şey kalmadı. Bu problemi de çözdüğümüze göre Kumral Teknik kaça kaçmadan önce yine iletişim adreslerimizi ekliyorum. Oldu, beceremedim, yanlış bir şey değil, havasını alamadım. Ara bizi, ben sana telefonda ya da görüntülü bir şekilde yardımcı olurum. Kumral Teknik iyi günler diler.